Sonra ölür. Evet. Her gelen gider. Demin emekli olanların listesini okudum. Ben şahsen bu kadar olduğunu hiç bilmiyordum. Ben kendi dönemimde olanları biliyordum ama liste bayağı kabarık yani. Allah fırsat verirse, ömür verirse biz de o listeye gireceğiz inşallah. Selahattin Hoca ile bir tertibi zaten. Evet.
Kapı çeşmesinden su içtiniz mi hocam?
Şimdi bu da tabii bir nasip işi, kısmet işi. İnsan en-nefsu mula'atun bihubbil acili. Ne demek? Evet. Nefis acil olan şeyleri hemen elde etmek ister. O kendine göre aciliyet belirler, ona göre onlar ister. Bu dünyevidir, uhrevidir, ne derseniz değil. Sahip olmak istediklerine hemen sahip olmak ister. Bu sizin için de öyle, benim için de öyle, hepimiz için öyle. Geldik gidiyoruz. Kendimi anlatmama hiç gerek yok. Tanıdınız, biliyorsunuz. 8 sene, bugün ayın 25'i, 2000 yılının birinci ayının 3'ünde göreve başladık. O günden bugüne beraberiz. İşte önümüzdeki günlerde de ayrılacağız inşallah. Allah ömür verirse, fırsat verirse, nasip ederse dua buyurun. Takdir, ilahi irade öyle uygun görmüş. Büyüklerimize, emeği, katkısı, gayreti olan herkese, özellikle de size teşekkür ediyorum.
Başta daire personelime, şefime ve diğer memur arkadaşlara, hizmetlilere, şoförümüze teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir kadro işidir. Kadro derken siz, 3 kişi, 5 kişi değil. Her liderin, her yöneticinin etrafında mutlaka birileri yakın olur. Bu eşyanın tabiatıdır bu. Peygamber Efendimiz'e baktığımızda etrafında devamlı içli dışlı olanlar bir elin parmağını geçmiyor. Hulefai Raşidin'i düşünün ve onlarla birlikte birkaç kişi daha ilave edebilirsiniz. Büyük şahsiyetlere bakın, hep öyledir. Fatih'e bakın, Mustafa Kemal Atatürk'e bakın. Hep öyledir. Öyle gelir, öyle gider. Efendim ben içinde olamadım, ben gidemedim. Denmemiştir, denmezdi, denmemeli de. Şahsen ben hepinizi kucaklıyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Kapımız her zaman açık oldu. Kimse kapanmadı. Gelme kimse denmedi. Sen istemiyorum denmemiştir, denmez de. Olmaz bunlar. Dolayısıyla ben sarığın bana yakıştığına değil, benim sarığa yakıştığıma baktım hep. Siz öyle olmadınız mı? Siz öyle düşünmediniz mi? Öyle düşündünüz değil mi? Her ayrılıkta vuslat vardır. Her vuslatta ayrılık vardır. Hazreti Adem yeryüzüne düşüşü hem bir vuslattır, hem bir fırkattır. Cennetten ayrılmıştır. Tekrar oraya dönmek için bir vuslat arzusu, kavuşma arzusu içinde olmuştur.
Her vuslat veya fırkatta, ayrılışta bir yalnızlık yok mu?
Bu canlı canlı.
Bir yalnızlık da vardır. Hepimizin başından geçen hayatın cilveleridir bunlar.
Bak sus lan.
Ama güzellikleridir de aynı zamanda. Sizinle beraber olduk. Düğünlerinizde beraber olduk. Sünnetlerinizde beraber olduk.
Bırak. Sen çekiyor musun?
Hastalandınız, ziyaretinizi ihmal etmedik.
Kaydoldu, kaydoldu, kaydoldu.
Kaza geçirdiniz, geçmiş olsun demeye geldik, dualar ettik.
Hazır, hazır. Canlı çekiyor.
Hemen hemen evine gitmediğim görevlim yok gibidir. Belki gitmediklerim vardır. Ama çoğunluk olarak gitmişimdir. Bir vesileyle uğramışımdır. Hoca Efendi'yi ziyaret etmişimdir.
Sen gel.
Derdinde, ızdırabında,